Demiş ala. Babam demiş ya Hafiz arpa çarpa. Ya bir çocuk doğduğu zaman eve kundaktan yollarlar, beni bir poşetinden yollamışlar. Ya böyle de olmaz ki. Ama bunda benim de bir suçum yok yani. Ya herkese hayırlı olsuna gidilir. Bilenler vardır. Çocuk oldum herkes hayırlı olsuna gider. Bizim babama teselli vermeye gelmişler. Ya demişler Mehmet seni de sınavı veremiş kardeş, yapacak bir şey yok. Herkese çeyrek takarlar, benim kafama siyah poşet geçirmişler. Çünkü ama benim suçum yok. Burada Urfalı kadınların suçu var. Çünkü bizim Urfalı kadınlar çocuk sevmeyi bilmiyor. Ben çok şahit oldum. Hele behiye getir, hele beni gibi çindikliyim hele getir getir. E niye çindikliysen uşağı? Artık bunu Nirvana'ya taşıyanlar var böyle değil. Hele değil Medine getir ben çindikliyim. Aşağı dişlersin sen o sen de telikten ağzına vur hele ki. Ya böyle çocuk mu sevdim? Yani zordur o yüzden. Hani gene bayanlar kuaförden, bakımdan, şuradan buradan kurtuluyor. Bizim öyle bir şansımız da yok. Yani bayanlar bilir. En başta isimden başlar arkadaşlar problem. O çok önemlidir. Bayanlara sorursan, mesela ablamıza sorayım, saçınızı nerede yaptırıyorsunuz? Abla çok zor bir şey, yani sustuğu zaman seni görmeyen mi? Evde, kendi imkanlarımızla. Mesela bayanlara sorursun, saçınızı nerede yaptırdınız? Kleopatra Güzellik Merkezi. Öbürü der işte Milenyum Kuaförü. Öbürü der bilmem Bayan Bakım Merkezi. Bizimki Berber Ahmet. Sen saçını nerede? Berber Şükür. Bizim öyle bir şansımız var. İçeri giriysen dükkandan girdikten sonra da sıkıntılar devam ediyor. Mesela bayanlar girdim hemen çok güzel karşılar. Merhabalar, hoş geldin hayatım. İkimiz de cıvık oluyor. Ay merhaba, hoş geldin tatlım falan diye. Bizimki içeri girir değil, nerede sana en iyi bir tane vurisiye. Ya benim berberim gece 3'te bir mesaj attı. Ne yapsan? Dedim yatıyorum, hayırdır. Dedi içeri aklıma geldi. Yani gece 3'te ben aklıya ne getirdi sen? Niye ben aklıya geleyim gece 3'te? İçeri girdikten sonra gene devam ediyor sorunlar. Bu sefer iş saç modellerine geliyor. Ya bayanlarınki hakikaten de çok havalı, ben çok imreniyorum onlara. Gidiyor oturuyor mesela, saçınız nasıl olsun? Benimki röfle, ismin klasına bak hele. Balyaj, perma, bizimki alabrus. Yanları al üstü kalsın. Ya böyle bir model mi var lan? Yanları al üstü kalsın nerede? Para verirsen paranın üstünü vermiyor. Sen niye vermedi sen dedi üstü kalsın. Neyse bakımı yaptırırsan değilsen ki tamam rahat ettim. Bir baksan buraları ağdayı yapıştırdı. Bir çekip parpazlıysan erkeksen de bir şey de diyemiysen. Felç ediysen. Her şey bitti bu sefer geli saç yıkatmağa. Bayanlarınkini bilirsiniz böyle oturuyorlar. Arkalarında böyle curun gibi bir şey var değil mi? Onun adını da bilmeyen. Ellerinde kahve kafalarını koyuyorlar. Kahvelerini içe içe saç yıkatıyorlar. Bizimki berber bizi boynumuzdan bir yakalıyorlar.
Kafamızı lavabonun içine bir sokuyor. Sen zaten orada boşa çıksan, tepreneymişsen. Bak bunu unutmayın. Bir erkeğin en savunmasız anı o andır. Yakalamış tepreneymişsen. Kalkıyor suyu bir açıyor, kafa yanıyor ya da donuyor. Onu kafayı da ayarlıyor. Oğlum kenarda ayarla sonra getir kafama. Sonra o atlar pazarından aldığı şampuanı sıkı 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 baba her tarafından köpük atıyor. Ali yüzüye, gözüye, dişleriye sürtüyor. Ağzıyla köpük bir iki değilsen onu tükürüp o köpük avucuna gelip bir de onu sıfatıya geliyor baba. Neymiş gidip saçımı yaptıracağım. Hakikaten de çok zor. Ben normalde hiç böyle sahneye çıkmak gibi bir niyetim yoktu. Ben küçüklüğümden beri, bak Osman Bey hoş geldiniz. Niye öyle köşede saklanıyorsun? Osman Bey'e de bir alkış rica edebilir miyim? Sağ olsun kendisi bugünkü çiğ köfte, has, isot hepsinin sponsorudur. İnşaat bölümünde okuyanlar var mı burada?
Yok.
İki kişi mi? Allah yardımcınız olsun ya. Benim duyduğum değiller inşaat bölümünde bir erkeğe bir erkek düşüyormuş. Üç tane mi? Halayla mı mesela eskiden üniversiteye kayıt olanlar hemen kaça kaça gibi listeye bakıyordu kaç tane kız var diye. Biz lisede öyleydik. Vallahi bir tane Deniz diye biri vardı arkadaşlara dedim bu benimdir ha karışmayın, Deniz geldi erkek çıktı. Mecbur lafımı yere mi düşüreceğim? Kafaya girdim yani. Yani zor bu arada en çok beni seveceksiniz. Benim o kuponları verelim. Çünkü ben birazdan böyle tek tek sıradan size kariyer günü indirim çeki dağıtacağım. Vedat Hocam yüzde kaç indirim var burada? Yok estağfurullah olur mu? Diye kalsa ben şimdi %100 derim, keyif ederim. Çay da var mı buna dahil? %10. Tamam. Şimdi birazdan dağıtacağım böyle. Sen çok çektiğin çok siye vereceğim. Ki üç. Şimdi mesela birine dört tane versem %40 mı edeyim? 15 mi oldu? Osman Bey 15 oldu. Sen açık artırma seversen.
Hasan Hocam, bazen gittiğinde biri alana biri bedava dediler, sen bedava olanı mı alıyorsun?
He. Olmuyor öyle. Ben diye niye bir söylüyorlar? Bununla ilgili bir anım var, şöyle anlatayım. Bir tane öğretmen Urfa'ya gelmiş. Bakıyor herkes fırına tepsi almış götürüyor evinde. İyi bunda hoşuna gidiyor. Gidiyor tepsiyi gösteriyor diye bu tepsi üç tane de tırnaklı. Ertesi gün gidiyor abi tepsi iki tane açık. En son bakıyor evde tepsi birikti diye götürün bunları verin. Götürüyor fırıncıya diyor abi çok teşekkürler ellerinize sağlık çok güzel olmuş. Diyor bunlar nedir işte diyor geldim burada tepsiler diyor. O gavat sen mi diyor halkın tepsilerini götürüyorsun. O zannetmiş adet ile gidiyor oradan bir tane tepsi alıyor götürüyor halkın tepsini yerler. Yani <coughs> dediğim gibi benim hiç böyle bir niyetim yoktu. Sadece küçüklüğümden beri başıma gelenlerden dolayı. Hani bu ta ilkokuldan başladı, lise, öğrencilik çok zordur. O yüzden ben okuyamadım. Ben lise mezunuyum. O da açık lise. Hep zoktayım. Akşama kadar keyif edeyim. En hoş açık lise ha. Gidiysen gitmişsen sınava gir girme dert yok. Çünkü benim öğretmenlerim de beni çok sevmezdi. En çok da müdürümüz o zaman kulakları çınlasın. Kerim Saracoğlu hocam vardı, bilmiyorum tanıyanınız var mı? Bir gün okulda İstiklal Marşı okunacak, kalabalık toplanmış. Ben de servisten yeni indim. Gördüm dedim ki hani siz de yapmışsınızdır. Yavaş yavaş gidin İstiklal Marşı bitsin öyle giderim. Demek beni fark etmiş.
Ben köşeyi döndüm, elimde mikrofonla döndü de evet arkadaşlar hiç yeriyen pok gördünüz mü? Dediler yok, dedi bakın geleyim. Gittim izciliğe girdim, dedim hani okulda izcilik falan yapın belki müdürün gözüne girerim. Elimde mikrofon sunum yapayım, okul gene kalabalık dedi evet. Şimdi de okulumuzun izcilerini görüyoruz. Ve şimdi bu Hasan'a geziyorlar. Beni de 3. kattan ipten aşağı salıyorlar zayıfım diye. O yüzden okul hayatım çok, nasıl söyleyeyim? Alengirli de çok verimli geçmedi yani. Çünkü ben hani müfredatı da yanlış anladım. Müfredatta da ufak tefek yanlışlar var. Zaten eğitim sistemi bir sabit dursa bize yetişecek, o da durmuyor yerinde. Mesela matematikte şey var. Hüseyin Hoca burada mı gitti mi?
Dersi var.
Ha gitti. Çarpanları ayırma. Ayırma değil mi zayıf alıysan? Yani bence o konunun adı çarpanları ayır ha olması gerekmiyor mu? Bilmem, bir öyle mantıklı gerek hocam. Var mı matematik öğretmeni? Barış Hocam. Öncelikle Öğrenci Konseyi Başkanımız Sayın Barış Yaşar'a bir alkış rica edebilir miyim? Okulumuzun yollarından olsun, Balıklı Göl'deki balıklara kadar çok emeği vardır kendisinin. Benim ne zaman halı sahada maçım olsa ayakkabısını yetiştirir muhtemelen. Hiçbir şey yapmazsa gider kayınbabası gilden getirir. Yani hiç beni mağdur etmemiştir sağ olsun. Öğrencilerin şöyle de bir problemi var. Toplu taşıma Barış Hocam. O konuya da dikkat edip onu da çocuklara beleş yapabilirsek bir zahmet. Ha, yani öbür taraf da lazım ha. Bu taraf olmuyor yani. İşte o da toplu taşımasın. Herkes tek tek evinden alsın. O da zordur ha. Urfa'da dolmuşa binmek cesaret ister. O mavinler var ya aman yarabbi. Ben küçüklüğümden beri o mavinlerden it gibi korkuyorum. Vallahi ya dolmuşa binirsen baksan diye ücretini vermeyen var mı ulan? Ben korkumdan 4-5 kere para vereyim genelde. Sırf diye bulaşmasın. Ya bir gün dolmuşta oturuyorum. Yanımda da bir tane eksik oturuyor yanında uşakları. Baktım mavin dedi. Eniklerinizi kucaklayacağım ulan. Ben korkumdan yanındaki araba uşağını aldım kucağıma oturdum. Bu sefer arvad döndü diye neden seni yeni yolu bey namus? Bir sefer ondan uğraşmaya başladım. Yani zor. Mavinlik hoştur. Eskiden mavinlik yapan arkadaşlarımız var içimizde. Bu dolmuşlar 15 gün Karaköprü'ye çalışırdı, 15 gün Sırrına çalışırdı. O Karaköprü'ye çalıştığı zaman mavinler sabah 5'te gider tıraş olurlardı. Kız yurdu o tarafta ya. Hani bir tane belki biner diye. Vallahi. Şimdi değiller yengeliğe şey olacakmış Osman Bey. Siz de bilirsiniz, Barış Hocam da bilir. Metro gelecekmiş Urfa'ya. Abo Allah yardımcımız olsun. Yani ben şunu merak ediyorum. Metro gelirse ne yaparız? Nasıl bineriz? Anonslar mesela nasıl olur? İstanbul, Ankara'da metroya binen var mı içinizde?
Var.
Yani metroya binersen anons gelir değil mi? Ding dong. Bir sonraki istasyon Ayvansaray. Next station Ayvansaray. Ya da Ankara'da next station Kızılay. Urfa'da olsa nasıl olacak? Ding dong aşağı köşe. Next station Somun Fırını. Ya somun fırını diye durak mı olur? Yarın öbür gün taşınsa ben nerede ineceğim? Ya zordur bunlara vallahi. Toplu taşıma araç dedik, aklıma şey de geldi. Uzun yola gidenler genelde otobüs öğrencileri tercih ediyor. Otobüsten gitmek daha bir eziyet. O mavinlerin derdi orada hiç çekilmiyor. Mesela kalkıysan memlekete gideceksen büyük bir tane koli yapmışsan ki herkesin vardır bir kolisi ve muhtemelen de onu kırmızı çamaşır ipiyle bağlarlar. O fikstir ve otogarda indiği dakika o ip kopar. Bir uçtan böyle çeke çeke götürürsen, mavin gelir nereye gidiyorsun? Dersen İstanbul, geç bu tarafa. Gel onu alırsan taşırsan İstanbul'da nere? İşte dersen Harem. Buraya senler götür öbür tarafa. Bir daha alırsan götürürsen, içeri binersen ya bileti satılmıştır ya da cam kenarına başka biri oturmuştur. O bir de senden iriyse zaten hiç muhatap olmazsan neye gerek durduk yere dayak yiyeceksin? Koridor kenarında oturmak zordur ya. Hele uzun yola gidiyorsan sen. Diyelim yanındaki iri bir adam yatıyken böyle döner götünden bir tane vurdum sen aşağı düşsen zaten. Onlar böyle yatarlar. O kafasını ile o cama koyacak. Ele giderler. Tam buradan çıkıysan İstanbul'a gideceksen 24 saat yol gidiyorsan. Mavi daha burada otogarda İbo'nun bir filmini takıyor. Surca yetişmeden film bitiyor. Ondan sonra 22 saat böyle şoförün ensesine baka baka gidiyorsun sen siye. Gece tam yatacaksan 3, bir baksan mavinin üstleri tutmuş zing zing vura vura geliyor. Nedir kahve dağıtacak? La yere girsen de kahveyi de bırak yatayım ula. Kek verir. O keki hiç yiyen var mı? Bence o kekler yenmez, yok. Çantaya koyulur, 3-4 ay sonra gezmeye gittiğinde bir çocuğa hediye edilir. Ben hiç yiyenini görmedim onu. Dinlenme tesisleri vardır mesela. Ne zaman giderse git buz gibidir orası. Yazın Temmuz'da da ensey soğuktur, kışın da değil mi? Bir de orada anonslar var. Hiç o anonsları anlayan var mı içinizde? Bak böyledir, durun göstereyim size. Dur. Ya ben bu mikrofondan taraf ne kadar baktım para benim ya.
Çalışıyor.
Sen. Mesela gidersiniz. Aç biraz Murat. Aç aç aç. Otobüs mola verdi. Dur deyiz. Şöyle bir anons vardır. Bilmeyen sana mı? Aslan değerli yolcular, otobüsümüz yarım saat ihtiyaç verse gelenlerden. Hiçbir şey oynamıyorum ben. Yani Allah umuduna iniyem, Allah umuduna biniyem. Zor ama uçak öyle değil. Uçağa binen adam gidiyor özel takım elbise alıyor, bavulu özel. Bir de o Türk Hava Yolları'nın kağıdını yapıştırırlar ya, 8 sene kaldırmıyorlar onu. Yani uçağa bindim ha.
Biniysen hostes karşılıyor, merhaba, hoş bulduk. Hemen oturursan. Mesela hostes sorsa ne içersin? İki kelime söylemeye cesaretimiz yok. Deyip ben kola. Yani ben kola içmek istiyorum diyemiyorum. Ben kola. He. Aynı adam otobüsten asıl bir bakırsan mola yerinde yeni gömleği çıkarıp çıkmış. Burasında Urfa Cesur yazıyor, arkadaki etiket yapışmış. Şöyle buradan buraya kadar akmış. Hayır mı lan? Uçakta öyle mi sen? Niye? Çünkü orada anonslar da güzel. Dear passengers diye giriyor zaten, ondan sonra bir şey yapamıyorsan. Zordur. Urfa'da mavinleri değilim. Bir de Urfa'da mavince diye bir dil var, bilirsiniz değil mi? Hiç anlıyor musunuz onu? Ben görüyorum mesela bunlar ceplerine böyle bozuk para buraya koyuyorlar. Bu ceplerini kullanmazlar. Böyle o kapıya yaslanır. Gözüne de bir tane kestirmişse onu kese kese o parasını sallar. Atlar bağırır. Hadi çarşı, çara çöprü. Çara çöprü nere lan? Tırın diye ya Osman. Tırın neresi? Tamam da o sırrın işte. Tırın nedir yani? Zor. Bunlar hakikaten zor. Urfa'da çoğu şey zor. Yani yemek zor, sağlık sektörü zor. Yani mesela ben sağlık sektörüne hiç akıl sır erdiremiyorum. Adamın neyi olursa olsun diye hamama git terle, soda limon iç geçer. Benim kolum kırıldı, doktor bey hamama git terle. Yani niye? Benim şöyle bir anı geçti başımdan. Askerde bir gün top oynadım. Geldim bölükte ayakkabımı açıyorum, baktım bacağımda bir şey var. Ya, yara kabuğu da değil. Bu nedir? Elimi bir vurdum kene. Beni kene dişlemiş. Dedi hadi bizi kalkın doktora götürün. Bindirdiler götürdüler. Gittik orada biri geldi keneyi çekti. Bir baktım hemşireler aralarında konuşmaya başladı. Biri dedi evet keneye bir gazlı bez hazırlayalım. Öbürü dedi keneyi tahlile yollayalım. Öbürü dedi keneyi sanki ben gene dişlemişim. Ya dedim acaba Allah için biriniz de bir kolonya sürsün ya. Bizi dişledi yani orada benden çok keneden ilgileniyorlar. Urfa'da alternatif tıp önemlidir. Tabii hep kırıkçı, çıkıkçı dolu. Diye böyle bir çektirdiğim hiçbir şey kalmaz. Milimetrik ameliyatlar nasıl yetiyor öyle? Vallahi adam tahlil yapmaya gitmiş, adama vermişler, şişeyi fırlamış geri getirmiş. Hayır mı adam diye bir parça yetidir ya, bunu niye bu kadar doldurdu? Zor yani. Öyledir Osman Bey. Sadece idrar tahlili değil. Öbürü daha zor oluyor doldurmak. Urfa'da çok kullanılır ama hani şimdi öyle etmeyin. Çoğu yüzden biz poh kelimesini kullanmışsızdır. Yani bilmemiş gibi Urfa'da da çok önemli bir yeri vardır ha. Bakın poh kelimesini hangi cümlenin önüne koyarsa koy olumsuz bir anlam katar. Valla mesela değil ki ben sınavda 30 net yaptım. Poh yaptım. Bak. Yani bir şey ha yapma değil. Nereden yaptın? Nereden bilirsen gibi. Ben bir notlarıma bakayım sırada ne var.
Tamam, hemen baktım, hemen de ilgilendim. Şimdi sizin karşınızda ben rahat konuşuyorum. Urfa şivesinden konuşuyorum. Çünkü şey vardır Urfa'da. Kibarca konuşmaya çalışanlar vardır. Böyle ağızlarını büzerler. Genellikle bunu benim gibi sanatçı kılıkları, şiir okuyanlar yaparlar. Bir de kafede kızla mızdan konuşanlar. Ben kafede böyle bir şeye şahit oldum. Garsonu çağıracak, yanında kız var, dedi şef. Kız dedi ne kadar kabasın Ahmet. Dedi pardon hayatım. Halfe bakar mısın? Ha. Kibar olmuş. Evet, bize ne getireceksin? Biz çay içecektik. Davam sen ne içeceksin? Kızların yanında çok kibar konuşur. Oo, bir tanesine araba çarptı 120'den. Ölmüş yerde geberi. Hala kıza dedi ki davam bir bak hele herifin arabasında bir şey var mı? La oğlum sen ölüysen. Yani şimdi kibar konuşmaya çalışabilir. Yani İstanbul Türkçesi gayet güzel, insanlara daha anlaşılabilir oluyor ama hani bunu bilgimiz ve yeteneğimizden birleşmeyince ortaya benim şimdi konuştuğum gibi tarzanca bir şey çıkıyor. Vallahi yani bir tane abimiz vardı, şiir okurdu. O şiir okuyanların var mı içinizde şiirden, sanattan ilgilenen?